Estetik dehayı sadece içtimai bir hadise halinde mütalaa edip, meselenin psikolojik cephesini ihmal ve inkar etmek, güzel sanatlarda şahsiyeti reddetmek olur. Oysa herkes bilir ki her sanatkarın kendi eserine imza atma hakkı vardır. Bir sanat eserinde içinde doğup geliştiği cemiyetin, tabiatın, zaman ve mekanın payı kadar bizzat sanatkarların şahsiyeti de pay sahibidir. Bir sanat eserine bakarak sanatkarın şahsiyeti, zekası, mizacı, özlemleri, inançları, dünya görüşü ve kompleksleri hakkında malumat edinebiliriz. Zaten psikanalistlere göre sanat bir bakıma bir projeksiyon, kendi iç dünyasını dışa yansıtma hadisesidir. Meşhur romancı Tolstoy'a başarısının sırrını sorarlar. O da, ben romanlarımı yazarken kalemimi sanki mürekkep şişesine batırmak yerine ruhumun karanlıklarına daldırır ve oradan aldığım parçaları kağıda geçiririm tarzında özetlenecek bir cevap verir. Gerçekten de bütün büyük sanat eserleri böylece doğmuştur. Büyük sanatkarlar her şeyden önce kendilerini çok iyi tahlil etmesini bilen kişilerdir. Onlar bu konuda başarılı oldukları ve kendilerini samimiyetle ortaya koydukları oranda netice alırlar. Büyük sanatkarlar, propagandistlerden farklı olarak çok samimi, saf ve berrak insanlardır. Sanatkar, istediği kadar cemiyetçi olduğunu söylesin, istediği kadar cemiyetin dert ve meseleleriyle uğraştığını iddia etsin. Onun eserlerinde şahsiyeti buram buram tüter. Bu, sanatın sosyolojik ve psikolojik cephesinin birbirinden ayrılmayacağını ifade eder. Cemiyet hadiselerine bakış ve ondan etkilenme bile bir bakıma bir şahsiyet ve mizaç meselesidir. Aynı hadiseler karşısında Voltaire'in karamsar ve alaycı bakış tarzıyla Leibniz'in iyimser ve romantik tutuşu ister istemez farklı eserlerin doğmasına yol açar. Bunun gibi Fuzuli'nin şiirlerinde onun içe dönük mizacını, Nedim'in şiirlerinde de onun dışa dönük ruhi yapısını görmemek mümkün değildir. Çıplak erkek vücutları yapmaktan hususi bir zevk alan meşhur İtalyan ressamı ve heykeltıraşı Michelangelo, kim bilir hangi kompleksini tatmin ediyordu. Psikanalistlere sorarsanız, onlar bütün sanat eserlerini birer komplekse ve buradan kaynaklanan mekanizmalara rahatça bağlarlar. Onlar belki de zaman zaman haklı olarak bir sanat eserine bir şahsiyet testi gibi bakarlar. Bir sanat eserine bakarak sanatkarın şuuraltını tahlil etmek imkanını bulurlar. Onlara göre sanat eseri bir dışa aksettirme, projeksiyon hadisesi olarak incelenebildiğine göre şuuraltının bütün kıpırdanışlarına ışık tutabilir. Nitekim sanat eserinde bütün ruhi mekanizmalara ait izler vardır.
Bir sanat eseri, pekala bir yüceltme, bir yer değiştirme, bir içe aksettirme, bir sembolleştirme, bir aktarma, bir kendini benzetme, bir baskı, bir telafi, bir saplanma ve bir aklileştirme mekanizması biçiminde ele alınıp tahlil edilebilir. Birçok psikanalist ve hatta psikiyatrist sanat konusunda da dehayı cinnete yaklaştırarak incelemek istemişlerdir. İlim ve fikir adamları güzel sanatların bir sosyolojisini ve bir psikolojisini yapmaya yöneldikleri zaman ister istemez ortaya meşhur soru çıkmaktadır. Bu sanat, sanat için midir? Yoksa sanat, cemiyet için midir? Sorusudur. Bu soru tartışıla tartışıla cıvığı çıkmış bir soru olmakla birlikte her nedense asla gündemden gitmemektedir. Öyle anlaşılıyor ki bu sorunun ideolojik ve politik yönü hala ağır basmaktadır. O halde bu konu bizim açımızdan da ele alınmalıdır.